Seni düşündüm.
Dün akşam yine kafam güzeldi, içmişim yine, bir de kendimi düşündüm sonra ölesim geldi kulaklarına. Hani Konya'da et yaparken, hani Çanakkale'de yürürken, hani Sami Yen'de coplanırken, işte öyle bir şey, işte öyle bir şey.
İstanbul, Ankara,
Fark etmez yanımda, başımda mami başkan var. Şu karizmaya bak, şu ne sikim kulak, sana girsin bizim yarrak. La lay la lay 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 la lay la lay la lay la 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 lay. La lay la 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 lay la lay la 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 lay la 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 lay.
Deplasman Ankara,
Fark etmez yanımda, başımda mami başkan var. Şu karizmaya bak, bu ne sikim kulak,
sana girsin bizim yarak. İstanbul'da her yerde Mami başkan neredeyse,
müritleri peşinde. Lay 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 lay.
Cumhurbaşkanı
Mami Reis Cumhurbaşkanı. Ne Baykal ne de Erdoğan, Mami Reis Cumhurbaşkanı.
Mami başkan papa olsana.
Olsana, olsana, Mami Başkan Papa olsana. Kutsa bizi başkan, kutsa bizi, kutsa bizi başkan, kutsa bizi.
Hadi geçin sıraya. İlk başta
Çok uzaklarda. La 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 lay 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 la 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 lay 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 la lay lay la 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 lay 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 la lay lay la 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 lay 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 la lay lay lay.
Senin oldu sözler, biraz gönder, altı yüzü seneler, Mekke'yi bekler, alkışlayı izleyen, yaptı işler, Mekke'yi adamı görsünler.
Lay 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 la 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 lay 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 la lay lay la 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 lay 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 la lay lay la la lay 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 la lay lay lay.
Göremeden tekneye gitti, öbür tarafa ya. Var gece dışında, çocuklar tavaf ediyorlar.
Lay lay lay.
Mekke'yi bekler.